Bir çağrışım var içimde. Bir dem açılsın perdeler, yansın mazinin defteri. Çoktan yok olup gitmiş sayfaların arasına koyduğum o bahar gülleri. Yağmurlar bile suya doyuramaz içimdeki o çölleri. Duygusuz, duygusuz olamadık bu hayatın içinde. Hep hüzünlü baktık dünyaya. Ey gelip geçici zaman, gark eyledin beni renklerle dolu rüyaya. Dev bir bulut kütlesi gökte, bir yanı beyaz, bir yanı pembe. Ey güneşin hükmündeki dünya, dönersin, dönersin güneşin nuruna. Benim nurum, benim nurum nerede? Benim nurum nerede? Bir dere kenarına indim. Otağım söğüt ağacının gölgesi. Yaşamak, yaşamak savaşmak ise eğer, hiç bitmedi, hiç bitmedi umuda bu canın ukdesi. Serseri bir mayın gibiyim, üzerime bassalar her an, her an patlamaya hazır. Bu dünyanın adaleti olsaydı eğer, cahili, cahili yapar mıydı başımıza nazır? İsyanlardayım, isyanlardayım yine bugün isyanlarda. Ben ki çok şeyler yitirdim revan olduğum yollarda. Bir tek, bir tek siz yenebilirsiniz beni yıllar. Gözlerim bakacak bir gün melül. Biz sevgiyi kutsarken geçip gitti koca bir ömür. Gelmeyin, gelmeyin üstüme, gelmeyin yine. İçimde bir isyan var, yenilmek istemiyorum size.
Bahar, bahar yaz derken o da bitti bitecek. Hiç solmayacakmış gibi açıyor dalında bir çiçek. Her şey yalan, her şey yalan olsa da sonbaharda bir gerçeklik var. Akan derenin suyunda benden de bir iz var. Engin suyu kavuşmak için amaç. Ben de gideceğim engine. O ruhumla karışacağım mutlak ki göklerde, göklerde bulutların rengine. Göklerde bulutların rengine.